Merhaba arkadaşlar. Bugün benim adım Evren Nare. Ondan sonra böyle bizim
Abimin odasını göstereceğiz.
Abimin odasını göstereceğiz.
Yatakla başlayalım.
Yatakla başlayalım.
Abim göstersin.
Abim göstersin.
Tamam. Arkadaşlar gösteriyorum. Çekil Ebrar çekil. Başka ne göstereceğiz?
Dolabımı göstereceğiz.
Dolapımızı. Tamam. Başka?
Sandalyemizi göstereceğiz.
Şurayı da göstereceğiz mi?
Evet, önce burayı gösterelim.
Şurayı. Göstereyim.
Sandalye.
Göstereyim.
Gösterdim. Şimdi burayı göster.
Tamam. Şimdi bir de şuraya gösterelim. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayalım.
Evet. Abone olmayı, yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardır.
Bu kadardır.
Yani Bu kadardır. Bu kadar bir videomuz vardır. O yüzden aslında daha çok uzatırım ama yani arkadaşlar uzatamayacağım. Çok üzüldüm ama bir dahaki videoda uzatırım. Ayıp yerlerimiz var bazı. Tuvalete uzatam gösteremem ama kardeşimle bizim oturduğumuz yeri gösterebilirim. Hadi arkadaşlar gidelim göstermeye. Ebrar, Ebrar, Ebrar hadi bir yerden göstereceğiz. Koş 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 sunucu. Koş koş koş. Koş Ebrar, koş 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 koş. Koş.
Böyle tarafımızı göster.
Ha, oraya göstermeyeceğiz, gel.
Böyle bir şey göster.
Oraya da göstermeyeceğiz. Buraya göstereceğiz. Buraya. Göster. İlk önce nereye gösterelim?
Buraya, bunu şöyle.
Arkadaşlar bizim şöyle bir süsümüz var. Şöyle.
Anaç pari.
Perdemiz var. Başka?
Anaç şöyle koltuk.
Koltuk. Bir daha var şurada koltuk. Bir de şurada var. Bir de şurada var. Başka masayı gösterelim mi?
Masayı göster. Şurayı göster.
Tamam. Bir de şurayı. Televizyonu.
Evet.
Gösterdiğim.
Şimdi cama, cama.
Gösterdim. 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 Gösterdim.
Orada mı?
Tamam, orayı da gösterdim. Başka nereye?
Hayır, şurada bak.
Tamam. Gösterdim. Başka?
Şimdi yastıklar.
Gösterdim.
Ha, pardon, şu, şu, bir de şu, bir de şu, bir de şu. Onu da gösterdim.
Bir demedim ben. Tamam. Şimdi bardak.
Şu bardağı göstermedim. Şöyle bir bardağımız var. Bir de bu arada kanal benim ama kardeşim anlatıyor.
Şimdi şey, bunu göster.
Tamam. Eşyaları göstermiyoruz. Tamam, bitti artık, bitti. Tamam, koy yerine. Arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelmişizdir.
Ben konuşuyorum. Arkadaşlar.
Hayır, ben konuşayım. Arkadaşlar, bugün çok eğlendik. Ve çok da mutlu olmuşsunuzdur inşallah. Evet. Ben oldum. Ve ben kanalımın yükselmesini istiyorum. Ama siz ise daha çok azaltıyorsunuz. Niye arkadaşlar? Neyse, videomuz bu kadarmış. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve videolarımı da izlemeyi unutmayalım. Hadi bay bay, öptüm. Mua.